Fâtıma Bint-i Esed. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha, Resulullah'ın amcası Ebu Talib'in hanımı olup babası Esed bin Haşim bin Abdümenaf'tır. Annesi Fâtıma binti Kays, Harem bin Revaha bin Hacer bin Abd bin Mais bin Amr bin Lüey'dir veya Amir bin Lüey oğullarından Hubey binti Herem bin Revaha el-Kureyşiye'dir. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha Mekke'de doğmuş olup ancak tarihi belli değildir. Hicretin 4. yılında Medine'de vefat etmiştir. Soyu Resulullah'la Haşim'de birleşir. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha, Haşim oğullarının içinde Haşimi erkek sülbünden ilk çocuğu dünyaya getiren kadındır. Hazreti Ali'den dolayı Haşimi oğullarının ilk halife anasıdır. Haşim oğulları kadınlarının ikinci halife annesi ise Resulullah'ın kızları Hazreti Fâtıma radıyallahu anhadır. Onun da oğlu Hazreti Hasan radıyallahu anh 6 aylığına da olsa halife olmuştur. Üçüncüsü ise Abbasi halifesi Harun Reşid'in eşi Zübeyde Hatun'dur. O da Abbasi halifelerinden Eminül Abbasi'yi dünyaya getirmiştir. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anh'ın Talip, Akil, Cafer ve Ali adlarında 4 oğlu vardır. Bunlardan Talip hariç hepsi İslamiyet diniyle şereflenmiş sahabidirler. Ümmü Hani, Cümane, Reyta ve Esma adlarında 4 tane kızı olmuştur. Bu kızlardansa Ümmü Hani İslam tarihinde oldukça meşhur olmuştur. Hazreti Ali radıyallahu anh, bana Esed Haydar ismini annem koymuştur, dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi Abdülmuttalip ölüm döşeğine düşünce bütün oğullarını başına topladı, Resulullah'a çok iyi bakmalarını onlara tavsiye ve emretti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amcalarından Zübeyir ile Ebu Talip, Resulullah'ın babası Abdullah'la aynı anneden, yani Fâtıma binti Amr bin Aiz bin İmran bin Mahzum'dan doğma kardeştiler. Bu her ikisi amcası da Resulullah'ı yanlarına almak üzere aralarında Kur'a çektiler. Kur'a amcası Ebu Talib'e çıktı. Ebu Talip ise Resulullah'a karşı amcalarının en hamiyetlisi ve en şefkatlisiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman 8 yaşlarındaydı. Ebu Talib'in Arafat hizasındaki Urene Vadisi'nde bulunan arada sırada sütü sağılıp Mekke'ye getirilen birkaç deveden başka malı yoktu. Aile efradı ise çoktu. Onları geçindirmekte sıkıntı çekmekteydi. Hazreti Ali radıyallahu anh, babam yoksul, seyyid, ulu kişiydi. Halbuki kendisinden önce yoksul bir seyyid, ulu kişi gelmemiştir, der.
Ebu Talip yoksulluğuna rağmen Kureyşilerin seyyidi ve şereflisiydi. Kendisinin sözü dinlenir, emirlerine karşı gelinmekten sakınılırdı. Babası Abdülmuttalip gibi o da ağzına bir içki koymazdı. Ebu Talip Resulullah'ın üzerine titrerdi. Onu son derece sever, kendi çocuklarını onu sevdiği kadar sevmezdi. Onu yanına almadıkça uyumaz, bir yere gitse onu da yanında götürürdü. Onun üzerine düştüğü kadar hiçbir şeyin üzerine düşmezdi. İstirahatı için kendisine serilen mindere, kardeşinin oğlu Resulullah'ın gelip oturmasından kıvanç duyar, Rebiya'nın ilahına yemin ederim ki kardeşimin oğlu Muhammed için pek büyük bir şeref vardır derdi. Hazırlanan bir yemeği Ebu Talib'in aile efradı toplu veya münferit olarak yedikleri zaman doymazlardı. Fakat Resulullah onlarla birlikte yediği zaman doyarlardı. Bunun için amcası Ebu Talip yemeklerini yemek istedikleri zaman aile efradına "Durun bekleyiniz, sizin gibi oğlum da gelsin, hazır olsun" der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelip de onlarla birlikte yemek yerse o yemekleri bereketlenir, artardı. Resulullah o yemekte onlarla birlikte bulunmazsa doymazlardı. Amcası Ebu Talip Resulullah'a "Sen hiç şüphesiz mübareksindir" derdi. Sofraya bir kapla getirilip konulan ancak bir kişinin içeceği sütten ilk önce Resulullah içer, ötekiler sonra içerdi. Bundan dolayı ilkinden sonuncusuna kadar hepsi kana kana o sütten içer ve doyarlardı. Resulullah'ın bulunduğu sofrada az yeter, çok artardı. Ebu Talip bunları gördükçe "Sen çok mübareksin" derdi. Ebu Talib'in çocukları sabahleyin yataklarından gözleri çapaklı, yüzleri asık kalktıkları halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem parlak yüzlü, sürmeli gözlü olarak sabaha çıkardı. Başka bir rivayette ise amcasının hanımı Fâtıma Bint-i Esed bazen Resulullah'ın sofrada utandığını görünce Resulullah'la amcasına daha rahat yesinler diye hemen ayrı bir sofra sererdi. Gece kendi çocuklarını uyutur, ardından da Resulullah'ı kontrol etmekten yatamazdı. Fakat sabah olup uyanınca da ilk olarak Resulullah'ı ziyaret ederdi. Kendi çocukları diğer normal çocuklar gibi uyanırlar, yüzleri gözleri çapaklı olduğundan yıkama lüzumu görürlerdi. Fakat o, Sultanı Levhak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem uyandığında nur gibi bir yüz, sürmeli iki gözle parıl parıl uyanırdı.
Amcası Ebu Talib'in hanımı Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha faziletli, iyi halli bir kadındı. Bir anne gibi 8 yaşından itibaren Resulullah'a annelik yaptı. Zira Fâtıma Bint-i Esed ile Ebu Talip amcaoğlu, amca kızı oluyorlardı. Dolayısıyla Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha, Resulullah'ın da bir cihette yakın akrabası, amcazadesi olurdu. Fatıma Hatun'un yanında Resulullah'ın çok büyük bir mevkii vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında da onun çok yüksek bir mevkii vardı. Fâtıma Bint-i Esed bu anlatılanlarla beraber Resulullah'a Mekke'de peygamberlik geldiği zaman hemen Müslüman olamadı. Hatta oğlu Hazreti Ali'nin Resulullah'la birlikte Mekke'nin gizli vadilerinde namaz kıldığını duyunca oldukça telaşlandı. Kocası Ebu Talib'e, "Ali'nin Muhammed'in yanına devam ettiğini görüyorum. Senin başına Muhammed tarafından oğlun hakkında güç yetiremeyeceğin bir iş gelmesinden korkuyorum," dedi. Ebu Talip, "Demek oğlum Ali bana bunun için mi görünmüyor?" dedi ve hemen Resulullah'la Hazreti Ali'nin ardına düştü. Onlara Ebu Düb Vadisi'nde veya başka bir vadide Batn-ı Nahle'de namaz kıldıkları sırada rastladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey kardeşimin oğlu, edindiğini gördüğüm bu din nasıl dindir?" diye sordu. Resulullah, "Ey amca, bu Allah'ın dinidir. Allah'ın meleklerinin dinidir. Allah'ın peygamberlerinin dinidir. Babamız İbrahim aleyhisselamın dinidir ki Allah beni peygamber olarak bununla bütün kullara gönderdi. Ey amca, öğütleyeceğim, doğru yola kılavuzlayacağım kimselerden bu dine en çok layık olan sensin. Bu yoldaki davetimi kabul etmeye ve bu hususta bana yardımcı olmaya da sen herkesten daha layıksın buyurdular. Onu İslamiyet'e, tevhide, Allah'ın birliğine inanmaya ve putlara tapınmaktan vazgeçmeye davet etti. Ebu Talip, "Vallahi yaptığınız veya söyledikleriniz şeylerde bir sakınca yoktur. Fakat siz benim hiçbir zaman oturağımı havaya kaldıramazsınız." Hazreti Ali bunu sözleri daha sonra hatırladıkça güler, azı dişleri görünürdü. "Ey kardeşimin oğlu, ben atalarımın dininden ve ona bağlılıktan ayrılmaya da güç yetiremeyeceğim. Fakat sen gönderildiğin şey üzerinde dur. Vallahi ben sağ oldukça yapmak istediğini tamamlanıncaya kadar sana hoşlanmayacağın hiçbir şey erişmeyecektir," dedi.
Oğlu Hazreti Ali'ye de hoşlanmayacağı bir şey söylemedi. "Ey oğulcuğum, üzerinde bulunduğun bu din nedir?" diye sordu. Hazreti Ali radıyallahu anh de, "Babacığım, ben Allah'a ve Allah'ın Resulüne iman ve onun Allah tarafından getirdiklerini de tasdik ettim. Onunla birlikte namaz kıldım ve kendisine tabi oldum," dedi. Ebu Talip, "O seni ancak hayır ve iyiliğe davet eder. Sen onun yolunu, izini takip et, oğulcuğum. Amcanın oğlunun girmiş olduğu şeye senin de isteyerek girmen yaraşır," dedi. Ebu Talib'in bu sözleri Resulullah'ı sevindirdi. Ebu Talip dönüp eve gelince zevcesi Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha, "Oğlum Ali nerede?" diye sordu. Ebu Talip, "Ne yapacaksın onu?" dedi. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha, "Azatlı kadın kölem Eccad da onu Muhammed'le birlikte namaz kılarken gördüğünü gelip bana haber verdi. Sen oğlunun dinini değiştirmesini uygun görüyor musun?" diye çıkışınca, Ebu Talip, "Sus, sen onu bu işte kendi haline bırak. Amcasının oğluna arka çıkmak ve yardımcı olmak elbet herkesten çok ona düşer. Eğer nefsim Abdülmuttalib'in dinini bırakmak hususunda bana boyun eğmiş olaydı, ben de muhakkak yeğenim Muhammed'e tabi olurdum. Çünkü o halimdir, emindir, tahirdir," dedi. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha sustu. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha, kocası Ebu Talib'in vefatından sonra hicretten yaklaşık 2 yıl kadar önce veya nübüvvetin 6. yılında iman edip Müslümanlığı Mekke'de kabul ettiği rivayet edilir. Daha sonra Medine'ye hicret eden İslam kadınlarından olmuştur. Fâtıma Hatun çok iyi halli ve ahlaklı, faziletli bir İslam kadınıydı. Resulullah çocukken ona mürebbilik ve himayecilik yapmıştı. Bundan dolayı Resulullah'ın yanında bambaşka bir yeri ve büyük bir mevki vardı. Resulullah onu sık sık ziyaret eder ve onun evinde kuşluk uykusu uyurdu. Oğlu Hazreti Ali radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fâtıma ile evlenince geliniyle birlikte aynı evde yaşamaya başladı. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anha, gelini Hazreti Fâtıma ile aralarında iş bölümü yapmışlardı. Hazreti Ali radıyallahu anh der ki, annem Fâtıma Bint-i Esed'e Resulullah'ın kızı Fâtıma su ve dış hizmetlerini görmeye elverişlidir. Sen de un öğütmek, hamur yoğurmak, ekmek yapmak gibi evin iç hizmetlerine elverişlisin dedim, der.
Resulullah yengesinin ziyaretini ölene dek ihmal etmemiştir. Hatta onun evinde kuşluk uykusunu uyurdu. Fâtıma Hatun Medine'ye hicret ettikten sonra Bedir, Uhud gibi savaşların heyecanını yaşadı. Oğlu Hazreti Ali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kızı Fâtıma Zehra ile olan evliliğini gördü. Torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin'in dünyaya gelişlerini sevinçle müşahede etme ve mutluluğunu yaşadı. Ancak hicretin 4. yılında yakalandığı bir hastalıktan dolayı vefat etti. O büyük kadın Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anh'ın vefat ettiği gün sahabiler Resulullah'ın halini şöyle anlatırlar. O benim annemdi. Kendi çocukları aç dururken önce benim karnımı doyururdu. Kendi çocuklarının üstleri başları tozlu toprakta dururken o önce benim saçımı başımı tarar ve gül yağlarıyla yağlardı. O benim annemdi buyurmuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gözlerinden yaşlar boşalıyordu. Ne oldu ya Resulallah diyenlere, bugün benim annem vefat etti. Fâtıma Bint-i Esed anamdan sonra benim anamdı, dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh'in bildirdiğine göre, Resulullah kendi mübarek gömleğini veya cübbesini sırtından çıkarıp ona kefen olarak sarardı. Onun cenaze namazını da bizzat kendisi kıldırdı ve cenazesinin üzerine 70 tekbir aldı, gömüleceği kabrin içerisine inip genişletir gibi kabrin köşelerine işaret buyurdular ve kabrin içine yanının üzerine biraz uzandıktan sonra kabrin içini temizlemiş, sonra da kabirden çıkmıştı. Gözleri yaşarmıştı. Resulullah'ın gözyaşları onun kabrinin içerisine damladı. Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Ya Resulallah, şu kadına yaptığını gördüğüm şeyi hiçbir kimseye yapmamıştın" dedi. Başkaları da, "Ya Resulallah, biz senin bunu yapmış olduğun şeyi başkasına yaptığını görmemiştik" dediler. Resulullah, "Bu kadın var ya, amcam Ebu Talip'ten sonra bana bu kadıncağız kadar iyilik dokunan olmamıştır. Ahirette cennet elbiselerinden giymesi için onu gömleğime sardırdım. Kabri ısınıp alışması ve kabir sıkışının hafiflemesi için de oraya kendisiyle birlikte uzandım" buyurdu. Resulullah'ın yengesi için duyduğu üzüntüden hayrete düşenlere, "O beni doğuran annemden sonra annemdi. Kendi çocukları aç durur, sırtlarını asarlarken o ilk önce benim karnımı doyurur.
Saçlarımı tarar ve gül yağlarıyla yağlardı. O benim annemdi. Cebrail aleyhisselam, Yüce Rabbim tarafından bu kadın cennetliklerdendir diye bana haber verdi. Yine bana Cebrail aleyhisselam haber verdi ki, Yüce Allah meleklerinden 70 binine emretmiş ve onun cenaze namazını kılmışlardır buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra mezarının başında şöyle der: Allah seni yargılasın ve seni hayırla mükafatlandırsın. Allah sana rahmet etsin ey annem. Sen benim annemden sonra annemdin. Kendin aç durur, beni doyururdun. Kendin çıplak durur, beni giydirirdin. En iyi nimetlerden kendi nefsini alıkoyar, bana tattırırdın. Bunu da ancak Allah'ın rızasını ve ahiret yurdunu umarak yapardın. Allah ki diriltendir, öldürendir. Hiç ölmeyen diridir O. Ey Allah'ım! Annem Fâtıma Bint-i Esed'i af, mağfiret et. Ona hüccet ve delilini anlat. Girdiği yeri, kabrini genişlet. Ben peygamberinin ve benden önceki peygamberlerinin hakkı için duamı kabul buyur. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım diyerek dua etti. Fâtıma Bint-i Esed radıyallahu anh'ın hayatı hakkında elimizde bundan fazla bilgi bulunmamakla beraber, ondan rivayet edilmiş herhangi bir hadis rivayeti de bulunmamaktadır. Bu muhterem kadının kabri Medine'de Cennetül Baki'dedir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.